Herkese merhabalar. MERTCAN KAYATÜRK Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Aralık Çarşamba günü koşulacak olan İstanbul programının altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İstanbul programına baktığımız zaman sekiz koşulu ve tek bir altılı ganyan programının olduğu bir bülten bizleri bekliyor. Ben yedi koşuyla ilgili, yani yedili plaseden itibaren yorumlarımı paylaşıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün açıkçası İstanbul programında beklentim çok yüksek değil. Bu sebeple e, toplam dört bankolu bir oyun vereceğim ve genel anlamda da ilk ayakta risk aldığım bir kurgu olacak ama tamamen sizlerin e, kendi tuttuğunuz isimlerle oyunu harmanlamanızı tavsiye ederim. Çünkü ben genel anlamda dediğim gibi biraz daha programı e, kendimce belki çok basit bulmuş bulabilirim ama yarın izlediğimiz zaman çok ters sonuçlar görebiliriz. Bu sebeple de dediğim gibi her zaman kendi tuttuğunuz isimlere öncelik vererek oyunu harmanlayabilirsiniz. Ben hem misli tarzda hem normal tarzda bir oyun vererek bugün sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Kısaca dünkü Adana programına değinmek gerekirse, yani kalbimdesini tek atmayarak gerçekten son dönemde yapmış olduğum en büyük hatalardan bir tanesini bir kere daha yaptım. Ancak özellikle videoya verdiğiniz destekler, beğenileriniz ve yorumlarınız gerçekten çok fazlasıyla beni motive ediyor diyebilirim. Yani bu şekilde kendimi daha iyi hissediyorum. En azından sizlere bir şey aktarabildiğimi düşünüyorum. Gün içerisinde de gerçekten onlarca mesaj atıyorsunuz. Kurgularınızda yardımcı olduğuma dair. Bu konuda da bir kere daha sizlere sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çok fazla bugün sözü uzatmayacağım. Biraz kısa bir video olacak ama her zaman dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoları beğenip yorum yaparak hem daha fazla kişiye ulaşmasını hem de benim de motive olmam için destek olabilirsiniz diyorum. İstanbul programı yorumlarına başlıyorum. Günün ikinci koşusuyla beraber yedili plase heyecanı başlayacak İstanbul'da. Saatler on beşi gösterdiğinde üç yaşlı Arap atlarının maiden mücadelesinde. Burada direkt olarak bence dikkat çeken bir isim var. Yani yarış hayatının ilk startında katılmış olduğu Kocaeli pistindeki performansında çelik sement arkasında kalan ve genel anlamda tecrübeli bir rakip arkasında kalırken de yapmış olduğu performansıyla göz dolduran, bugün baktığımız zaman her ne kadar çalışmaları biraz daha geriye gitmiş gibi görünse de bu koşuya gelirken yine iyi durumda olan dört numaralı Son Yağız'ın ben yarış içerisinde bir problem yaşamadığı sürece bu grubu gerisinde bırakmasını bekliyorum. yedili plase oynayanlar için dört numaralı Son Yağız'ı sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Geldik altılı ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusunda saatler on beş otuzu gösterdiğinde dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının handikap on beş mücadelesi bizleri bekliyor. Ben bugün programın ilk ayağında risk almak bana çok mantıklı geldi ve çok da inandığım bir banko ile risk almaya, e, karar verdim ama burada tercihi tamamen sizlere bırakmak istiyorum. Yani ben, e, bir isme çok inanıyorum ama yanına tek bir tane de rakip yazacağım. Bu sebeple de, e, kurgumuzda da dilerseniz bu isimle risk alabilirsiniz. Dilerseniz diğer vereceğim isimlerle risk alabilirsiniz diyorum. Tamamen burada tercihi size bırakıyorum. Ben, e, iki isim arasında kaldım. Tek bir isme yöneldim. Sizler diğer ayaklarda vereceğim atlarla beraber oyunu değiştirebilirsiniz. Biraz buralarda konuşamamış olabilirim. E, çünkü biraz da başımın ağrısı var. Ee, kısaca şöyle özetlemem gerekirse günün üçüncü koşusuna ben banko ile, yani programa banko ile başlayacağım. Burada da bankom baktığımız zaman koşu içerisinde startla beraber Nando, Saha Rüzgarı, Sancarova, zaman zaman Baran Reis, Şintay gibi isimlerin ön tarafa gideceği mücadelede katılmış olduğu son dönemdeki yarışlarında yapmış olduğu istikrarlı sonuçları ve bugün özellikle, e, son koşularına nazaran çok daha uygun bir kiloyu bulmuş bir şekilde geldiği koşuda anlaştığı binicisi idaresinde ben altı numaralı Azap Kapı'nın bugün yarış içerisinde bir problem yaşamazsa çok uygun rakipleri yanında kazanmasını bekliyorum. altı numaralı Azap Kapı'yı bugün İstanbul programında banko olarak öneriyorum. Dediğim gibi başta biraz cümleler karışmış olabilir. Bu sebeple kusura bakmayın, tamamen düzeltmeye çalıştım. Ben altı numaralı Azap Kapı'yla risk alacağım. Program genelinde bankom. Sizler tuttuğunuz isimler varsa buraya yazıp diğer isimleri tercih edebilirsiniz diyorum ve günün dördüncü koşusuna geçiyorum. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise bence program içerisinde sürpriz gelme ihtimali en net koşulardan bir tanesi burası. Çünkü baktığımız zaman genel anlamda birbirlerine yakın performanslar sergileyen isimlerin mücadele ettiğini söyleyebiliriz. Burada çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Özellikle e, dikkat diyeceğim, yani önde önereceğim beş isim var. Bunların başında dört numaralı Koşan Nur geliyor. Bu at aslında beklentimiz sürekli olduğu, sürekli iyi koşan ancak e, kazanma konusunda zaman zaman problem yaşayan bir isim. Bugün kendi binicisiyle beraber İstanbul'a gelmiş durumda. İyi bir yer tutması durumunda düzlükteki ataklarıyla Koşan Nur'un bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Benim buradaki favorim. Rakipleri altı numaralı Büyük Güntay, iki numaralı Azeri Damat ki bugün eğer Kozmoz liderliği almazsa Azeri Damat'tan ben bu hamleyi bekliyorum. Liderliği alması durumunda da fotoya kadar direnebilir. Daha sonrasında sekiz numaralı Deli Turbo, beş numaralı Asaf Baba. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız veya e, Birazdan misli tarzda bir oyunlar oynamak istiyorsanız bu beş isim ön planda değerlendirilebilir. Ama daha geniş oynayanlar için dokuz numaralı Şehnaz Longa, üç numaralı İlle de Doğru, bir numaralı Kozmos ve yedi numaralı Mandar Abbas yazarak günün ikinci ayağını kapatabiliriz. Benim sıralamam dört, altı, iki, sekiz, beş önde, dokuz, bir, yedi ve üç daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve bu koşuyu kapatıyorum. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde aslında burada da direkt olarak dikkat çeken ve e, kazanmasını da beklediğim bir isim var açıkçası. Baktığımız zaman katılmış olduğu son dönemdeki yarışlarında biraz daha sürekli olarak binici değiştiren ancak yapmış olduğu yarışlarında hem e, yarışçı performansı olsun hem genel görüntüsü olsun çok iyi durumda olduğuna inandım ve bugün baktığımız zaman Sword and Fire, Iron Power, Sword and, e, Sword and Honor ve zaman zaman belki Arcadia Polis gidebilir ama tempoların yükseleceği bir yarışı bulmuşken altmış kilosuna rağmen bir numaralı Playmaker'ın ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko adayı olarak bir numaralı Playmaker'ı değerlendirebilirsiniz. Yanına tek bir rakip önereceğim. O da e, katılmış olduğu e, zaman zaman yapmış olduğu başarılı performanslarıyla adından söz ettirmiş olsa da son dönemde biraz daha bu performansların altında kalan ve bugün nispeten e, daha iyi koştuğu sentetik piste gelen iki numaralı Arcadio Polis olacak. bir numaralı Playmaker alternatif bankom, iki Arcadio Polis tek rakibidir diyerek ben burayı iki isimle geçiyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı İngiliz atlarının satış iki mücadelesi bizleri bekliyor. Özellikle burada gerçekten zorlandığım bir yarış oldu ama e, önceliğim alternatif banko adayım. Eğer ki dört gün arayla koşmamış olsa bugün çok net risk alacağım bir isim var. O da üç numaralı Luke News. Bu ata baktığımız zaman gerek önde gidiyor gerekse ön taraf içerisinde bekleme yarışı yapabiliyor. Yani yarışın iki türlüsünde de iyi koşan bir isim. Bugün gerek God of War gerek My Boy Tom olsun ön tarafta gidebilecek isimlerken Luke News ya liderliği alır ya arkalarında bekler. Her iki gidişatta da ben çok iyi bir yarış bekliyorum. Bir diğer alternatif banko adayı olarak burada Luke News'i değerlendirebilirsiniz. Rakiphanesinde <clears throat> altı numaralı Yeledulo diyeceğim. yüz on yedi günlük bir arası olsa da genel anlamda performans olarak beğendiğim isimlerden bir tanesi ve bugün önemli olan şu bence, yani Luke News, God of War ve My Boy Tomo birbirlerine kendilerine rakip görüp erken bir şekilde tempo yükseltirlerse bu sefer arası olmasına rağmen iyi bir dinçlik yarışı yapabilecek olan altı numaralı Yeledulo'dan sürpriz görebiliriz. Daha sonrasında iki numaralı God of War ve bir numaralı My Boy Tomo diyerek ben günün bu koşusunda üç numaralı Luke News, alternatif banko, altı, iki ve bir daha sonra diyerek bu koşuyu dört isimle geçiyorum.
Günün yedinci koşusunda üç yaşlı Arap atlarının maiden mücadelesini izleyeceğimiz bu koşuya geldiğimizde ise yine bir alternatif banko adayım var. Aslında binicisi değişmiş olsa tam anlamıyla risk alacağım bir isimdi ama binicisi yani iyi biniyor ama kazanamıyor. Elbette elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum ama bugün bir kere daha her ne kadar acemi olsa da yarış kazanamamış olsa da bir kere daha aynı binicisi olan Yasin Şeref Gümüş idaresinde yarışa katılan üç numaralı Golazzo'nun ben koşu içerisinde tempoların yükselecek olmasıyla beraber düzlükteki sprintiyle rakiplerini gerisinde bırakmasını bekliyorum. üç numaralı Golazzo alternatif bir banko adayı olarak değerlendirebilirsiniz. Rakiphanesinde en ciddi rakip olarak altı numaralı Kızgın Yürek diyeceğim ki bu at katılmış olduğu son iki yarışında da İstanbul sentetik pistinde oldukça başarılı performanslara imza atmıştı ki çim pistteki yarışlarına nazaran çok daha iyi sonuçlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Bugün de yine güzel çalışmalarıyla geldiği bu koşuda etkili olabilir. Daha sonrasında beş numaralı Güreşçi ve bir numaralı Boğuşlu diyerek bu koşuda da dört ismi yazabiliriz. Eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız üç numaralı Golazzo alternatif bir banko adayı, altı, beş ve bir daha sonra rakipler diyerek günün son koşusuna geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Bu videoya attığınız beğeniler ve yorumlar dahilinde de herkese geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Daha fazla kişiye ulaşması için de etkileşim sağlamamız önemli. Beğenip yorum yaparak destek olursanız çok çok sevinirim diyorum ve günün son koşusu yorumlarına başlıyorum. Ee, aslında İstanbul programında zaten e, biraz daha ekonomik bir şekilde buraya gelmeye çalıştım ki bu ayakta gerçekten risk almayı hiç istemiyorum ki son ayaklarda büyük bir şanssızlığım oluyor genelde. Bu sebeple burada hiç risk almayacağım. Belki yarın yarışın favorisi kazanır. Belki en sürpriz atı kazanır. Gerçekten çok merak ettiğim bir yarış. Performans anlamında birbirlerine çok yakın isimlerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple burayı kapatmaya kadar gideceğim. Sırasıyla altı numaralı Fast Pilot, iki numaralı Oppenheimer, beş numaralı Pilot's Boy, bir numaralı Jack Sparrow, yedi numaralı Winner Gets It All, üç numaralı Sanduhan, dokuz numaralı La Bombonera, dört numaralı Bello Boy, sekiz numaralı Jacoboy, on bir numaralı Como Estas ve on numaralı Velox diyerek ben günün son ayağını kapatıyorum. Sıralamam altı, iki, beş, bir, yedi, üç, dokuz, dört, sekiz, on bir ve on şeklinde diyerek İstanbul yorumlarını burada noktalıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Perşembe günkü programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.